Merhaba çocuklar. Matematik dersinde zorlanılan ama en önemli konulardan birisi olan problemlerle karşınızdayız. Bu video silsilesinde değişik tarzdaki problemleri inceleyeceğiz ve çözümlerini yapacağız. Matematikte başarılı olmak istiyorsak iyi birer problem çözücü olmamız gerektiğini biliyorsunuz. Şunu da unutmuyoruz ki matematiksel problemleri iyi çözen bireyler hayatlarındaki problemleri çözmede de çok daha başarılı olurlar. Şimdi ilk problemimizle çözümümüze başlıyoruz. İki arkadaşın kütleleri toplamı otuz yedi kilogramdır. Osman'ın kütlesi Atilla'nın kütlesinin iki katından on bir eksiktir. İki arkadaşın kütlelerinin farkı kaçtır? Evet çocuklar, güzel bir problemle karşınızdayız. Ee, karşınıza çıkan bir problem. Bu problemi çözerken ne yapacağız çocuklar? Tüm problemler için geçerli ama özellikle zorlandığımız problemlerde verilenleri yazar ve üzerinde düşünür bir plan yaparsak çok daha rahat çözeriz. Şimdi çocuklar, Atilla ve Osman çok iyi arkadaşlarmış. Atilla ve Osman'ın kütlelerini biz biliyormuşuz. Biliyor muyuz? Evet, bilebiliriz. Çünkü problemi çözdüğümüz zaman bileceğiz. Atilla'nın kütlesi neymiş çocuklar? Biliyor muyum? Problemde vermiş mi bana? Hayır, vermemiş. Peki Osman'ın kütlesi neymiş? Osman'ın kütlesini vermiş mi? Hayır, vermemiş. Ancak Osman'ın kütlesini bulmam için çok güzel bir şey söylemiş. Demiş ki Atilla'nın kütlesinin iki katından on bir eksikmiş. Yani Atilla'nın kütlesini bulup on bir çıkartırsam Osman'ınkini bulurmuşum. Başka ne vermiş problemde? Evet, iki arkadaşın kütleleri toplamını vermiş çocuklar. Yani Atilla artı Osman, bunları kütlelerin yerine yazdım. Neymiş bu? otuz yedi kilogrammış çocuklar. Evet çocuklar, birazcık daha işimiz kolaylaştı. Artık daha rahatlıkla yapabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi şöyle çocuklar. Atilla ve Osman'ın kütlesi otuz yedi kilogrammış. Osman'ınki Atilla'nınkinin iki katından on bir eksikmiş. Eğer on bir eksik olmasaydı, sadece iki katı olsaydı çok kolaydı değil mi? Evet, iki katı olsaydı Osman iki Atilla yapıyordu. Bir Atilla daha var. üç Atilla. üç Atilla ne olacaktı? otuz yedi kilogram olacaktı. Yani Atilla'nın üç katı otuz yedi kilogram olacaktı. üç katını bulmak için ne yapardım? Bir katını bulmak için otuz yediyi üçe böler, rahatlıkla bulurdum. E peki şimdi ne oluyor? Şimdi ise Atilla var. Osman iki Atilla'dan on bir eksikmiş. on bir eksik. Bir Atilla da orada vardı. Atilla'nın üç katından on bir eksikmiş. Atilla'nın üç katından on bir eksikse eğer ben buna on bir eklersem Atilla'nın üç katına eşit olmaz mı? Evet, aynen öyle olur. Atilla'nın kütlesinin üç katı. Neye eşit çocuklar? Bunun on bir fazlasına eşit. Toplayalım o zaman. yedi bir daha sekiz, üç bir daha dört, kırk sekizmiş. Artık işim çok daha kolay olmaya başladı. Atilla'nın kütlesinin üç katını biliyorum. Atilla'nın kütlesinin üç katı kırk sekizmiş. O zaman Atilla'nın kütlesi ne olur? Evet, kırk sekizi üçe bölersem Atilla'nın kütlesini çok rahatlıkla bulurum. Bu nedir? Atilla'nın kütlesi. Hemen yerine yazalım. Şimdi ne kaldı bize? Osman'ın kütlesi. Osman'ın kütlesini nasıl bulabilirim? İki yolla bulabilirim. Atilla'nın kütlesinin iki katı on bir. ikiyi çarpıp on bir çıkartarak bulabilirim. Ancak şu yol daha kolay. Atilla ve Osman'ın kütleleri toplam otuz yedi olduğuna göre otuz yediden ben on altıyı çıkartırsam Atilla'nın kütlesini çok rahatlıkla bulabilirim. yirmi bir kilogram da Osman'ın kütlesiymiş. Buldum mu? Bitti mi? Hayır, bitmedi. Neden? İki arkadaşın kütlelerinin farkını istiyor bizden. yirmi birden neyi çıkaracağım? on altıyı çıkaracağım. yirmi birden on altıyı çıkartırsam ne olur? Bulur muyum? Bulur muyum? Evet. Çok rahatlıkla bulurum. Farkı neymiş? beş kilogrammış. Bir sonraki problemimizde görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın çocuklar.